İyi günler, ben Cemil Ölmez, Teknoloji ve Tasarım Dersi öğretmeniyim. Çocuklarla beraber TÜBİTAK'ın ortaokul öğrencilerine yönelik hazırlamış olduğu bir araştırma projeleri yarışması var. Buna çalıştık ve Kasım ara tatilinde sizinle beraber karar vermelerini istemiştim. Çocuklara zaten baştan anlatırken de şunu söylemiştim. Çocuklar, bu yarışmalara katılmak zorunda değilsiniz ama Kasım ara tatiline kadar herkes sanki katılacakmış gibi buna hazırlığını yapsın, araştırmalarını yapsın. Bu süreçte öğrendiğiniz benim için önemli. Süreç önemli, sonuç önemli değil diye açıklama yapmıştım. Fakat sizi de bilgilendirmem gerekiyor bu yarışmayla ilgili. Çünkü ailenizle beraber karar verin demiştim. Ailelerin bu konuyla ilgili, yarışmayla ilgili bilgisi olmadan da karar vermeleri ne beklemek biraz ailelere haksızlık olur. Şimdi TÜBİTAK'ın sayfasına girdiğimizde işte sağ tarafta yarışmalar vardı. Bu yarışmalar kısmına tıkladığımızda bir tane ortaokul yazan yer var. 2204B. Veya arama kısmına direkt TÜBİTAK Ortaokul yazdığınızda doğrudan buraya ulaşır bu sayfa. Şimdi sayfaya baktığımızda sağ tarafta genel olarak ihtiyacımız olan, merak ettiğimiz bilgilere ulaşabileceğimiz birçok bilgi var. Geçen yıla ait yarışmanın bir duyurusu var. Yani final kısmının duyurusu var. Bu kısmı geçiyoruz biz. Şimdi yeni çağrı duyurusu ile ilgili baktığımızda iki tane kitapçık var. Birisi çağrı duyurusu kitapçığı, birisi proje rehberi kitapçığı. Bunlar sayfayı ilk açtığınızda hemen gözükmeyebiliyor. Biraz bekleyince gözüküyor. Çağrı duyurusuna baktığımızda çağrı duyurusu işte bize genel olarak bilgiler veriyor. İşte bir öğrenci yalnızca bir projeyle katılabilir. İşte bir projede en fazla 3 öğrenci olabilir. Her projede danışman olmak zorunda. Proje danışmanının ve öğrencilerin hangi kurumdan olduğunun çok önemi yok. İşte farklı okullardan olabilir. Danışmanın alan sınırlaması yok. Yani sınıf öğretmeni matematiğe danışmanlık yapabilir. Danışmanın kaç tane projeye danışmanlık yapacağıyla ilgili bir sınırlama yok şeklinde bilgilendirmeler var. İşte başvurunun nasıl yapılacağı anlatılıyor. Bizim için önemli olan kısım şu: başvurular 19 Aralık'ta başlıyor, 19 Ocak'ta bitiyor. Online bir sistem üzerinden başvuru yapılıyor. Bu konuda zaten danışman öğretmeniniz yardımcı olacak. 10 tane ana alan var, 12 tane bölge var.
Her bölgede 10 ana alandan toplam 100 tane proje bölge sergisine çağrılıyor. Yani 3 aşamada gerçekleşen bir yarışma. Öncelikle online başvuru yapılıyor. Online başvuru yaptığımızda alan uzmanı üniversite hocaları tarafından projelerimiz inceleniyor. 6 tane üniversite hocası inceliyor ve puanlamasını yapıyor. Bunların aritmetik ortalamasına göre bizim puanımız çıkıyor ve sıralamaya konuluyor. Yani 10 ana alandan toplam 100 proje olunca her ana alandan ortalama 10 tane proje bölge sergisine çağrılıyor. Birinci aşama bu. Bölge sergisine çağrıldıysak bu sefer bölgede işte bize bir sergi alanı veriliyor. O proje rehberinde detayları anlatılıyor, sergi alanının ölçüleri falan. O sergi alanına uygun bir şekilde hazırlığımızı yapıp gidiyoruz ve oraya işte pazartesi öğleye kadar sergi alanının, stand alanının kurulması işi yapılıyor. Daha sonra gelen misafirlere proje anlatılıyor. Bir ara jüri haber gönderiyor. İşte bugün şu saatte jüri sizinle görüşecek deniliyor. Çocuklar malzemeleriyle beraber gidiyorlar jüri odasına. Öğrenciler giriyor, öğretmen giremiyor. Sunumlarını yapıyorlar. 10 dakika sunum, 5 dakika soru cevapla. Ondan sonra jüri işte çok güzel bir çalışma takdir ediyorlar. Çocukları gönderiyorlar. Cuma günü de sonuçlar açıklanıyor. İlk 3 açıklanıyor. İlk 3'e ödül veriliyor. Birinci olanlar bölge sergisinden finale gidiyorlar. 12 bölgenin 10 ana alandaki birincileri finalde yeniden yarışıyorlar. Üçüncü aşamada final yarışması oluyor. Şimdi TÜBİTAK şöyle bir şey istiyor. Yani bu 10 ana alanda size belirttiğim tematik alanlarda çalışın diyor. Tematik alanları belirtmiş burada. 66 tane tematik alan var. Bu tematik alanlardan birinde çalışmamızı istiyor. İşte takvimden bahsediyor. Başka işte bilinmesi gereken bilgilerden bahsediyor. Bunlara göz atılması lazım. Şimdi proje rehberine geçtiğimizde <clears throat> proje rehberinde bu tematik alanların açıklamaları var. Şimdi ben çocuklara şu şekilde söylemiştim. Demiştim ki bu tematik alanları isimlerine bakın. Sadece isimlerini okuyun. İçeriğini okumanıza gerek yok. İlginizi çeken, bilgi sahibi olduğunuz veya çevrenizde bu konuda bilgi sahibi olup size destek olabilecek kişilerin olduğunu bildiğiniz tematik alanlarınızı belirleyin. İlgi, bilgi, destek. Bir de kendisi başka kriterlere göre başka bir şekilde hani başarılı olacağını düşündüğü bir alan varsa onu da seçebilir.
Tematik alanlarını bir kağıda yazdı. 5 tane tematik alan seçti diyelim. Daha sonra aşağıda bu tematik alanların açıklamaları var. Bu tematik alanların açıklamalarına bakarak tematik alan sayısını 1'e düşürüyor. İlgi, bilgi, destek kriterlerine göre baktığı zaman tematik alanını 1'e düşürüyor. Bir defa tematik alanını okumak için, belirlemek için okumuş oluyor. İkinci de TÜBİTAK'ın kendisinden ne istediğini anlamak için bu tematik alanları bir daha okuyor. Bir de üçüncü defada da ben bu tematik alanla ilgili ne gibi çalışmalar yapabilirim diye okuyor. Şurada kısa olan bir tanesini bulmaya çalıştım. Biyotaklit var ama diğer sayfaya kalmış. Şuna bakalım mesela çevre ve çevreyi koruma. Şimdi birinciyi okudu. Tematik alanını seçmek için çevre ve çevreyi korumayı seçti. İkinci defa okumasında TÜBİTAK benden ne istiyor diye tamamını bir okudu. Üçüncü defa da ben bununla ilgili neler yapabilirim ile ilgili fikir sahibi olmak için bu sefer daha böyle ince eleyip sık dokuyan kelime kelime okuyor. Çevre, bu bir çalışma konusu. Çevre nedir? Çevre bilinci nedir? Çevre bilinci ailede başlar diyor. Bu bir önerme, doğru bir önerme mi? Veya bunu ispatlayabilir miyiz? Büyüyüp gelişirken ilk bulunduğumuz çevre ailedir. Bu bir çalışma konusu olabilir. Çevreyle ilgili bilincin oluşması, sürdürülebilir kılınması, temiz tutulması ve korunması ailede başlar diyor. Bu bir çalışma konusu. Bireylere bu konuda büyük iş düşmektedir. Bu bir çalışma konusu. Bireylere düşen işler nelerdir? Anayasalarda çevre kanunu, yasalarımızda çevreyle ilgili kanunlar. Bu bir çalışma konusu. Toplumumuz bununla ilgili ne kadar bilgi sahibi? Böyle bir çalışma yapılabilir. 5 Haziran günü Dünya Çevre Günü olarak kutlanıyor. Bunun etkisi nedir? Topluma yansıması nedir? Neler yapılıyor? Neler? Bununla ilgili bir bilgilendirme çalışması, araştırması yapabiliriz. Burada yani mantık olarak TÜBİTAK'ın mantığı böyle bir akademik araştırma yapma, bilimsel araştırma yapmaya çocukları teşvik ediyor ve bu araştırmaları nasıl yapacağını öğretiyor. Bu kitapçıkta, proje hazırlama rehberinde bütün adımlar detaylı olarak anlatılıyor.
Yani danışman öğretmen olmasa bile bu proje rehberini okuyarak çocuk yapabilir. Ayrıca bazı teşvikleri de var. Yani bu yarışmaya katılmak için bir cazibe olarak işte ödül veriliyor. İşte ulaşım, konaklama ve yiyecek ihtiyaçları veriliyor. Ufak tefek ödüller veriliyor. Bu tarz teşvikleri de var. Yani ortaokulda yok ama lisede ulusal başarı elde ettiği yarışmayla ilgili, ana alanıyla ilgili bir bölüm tercih ettiğinde katsayı avantajı sağlıyor diye biliyorum. Onu şeye bakmak lazım. Yani AYT, TYT'nin açıldığı, yani sınavların başvuruların başladığı zaman da çıkan kılavuzda yayınlanmasıyla ilgili ona bakmak lazım. Kılavuzda yayınlandığı zaman geçerli oluyor. Şimdi çevreyle ilgili karar verdik. Yani biz bu çevre ve çevreyi koruma ile ilgili bir çalışma yapacağız. Şu an halen fikir peşinde değiliz. Şu an halen proje çalışacağımız konuyu tanımanın peşindeyiz. Şimdi yapacağımız çalışma bununla ilgili bilgi sahibi olma. İlk başta çevre ve çevreyi koruma şeklinde bir araştırma yapıyoruz. Bununla ilgili sayfaları bakıyoruz, inceliyoruz, fikir sahibi oluyoruz. Önce bilgi sahibi oluyoruz. Önce bir araştırma yapıp konuya bir hakim oluyoruz. Daha sonrasında geçmiş yıllarda bu konuyla ilgili yapılmış çalışmalara göz atıyoruz. Halen proje fikrimizi belirlemedik. Halen bilgi sahibi olma peşindeyiz. Burada ana sayfa, bu 2204B'nin ana sayfasında hemen kitapçıkların üst tarafında 2204B TÜBİTAK Gov.tr diye bir adres var. Bu adresi tıkladığımız zaman geçmiş yıllarda yapılmış çalışmaları görebiliyoruz. Burada tabii şeyleri var, özetleri var. Sayfa internetin azizliğine uğradı. Açılmadı. O açılınca ben oraya tekrar döneceğim. Onu beklemeyelim. Şimdi şeye tekrar dönelim biz kitapçığımıza. Bu kitapçığımızın 58. sayfasında şöyle bir ifade var. Bunu okuyayım size o arada. Deniliyor ki ortaokul seviyesindeki çocuklar bir bilim insanı değiller. Ve yepyeni orijinal bir buluş ortaya koymasını beklemiyoruz. Biz daha önce yapılmış bir çalışmayı çocuğun kendi imkanlarıyla yeniden ele alması, yeniden bu çalışmayı yapmasını da özgün olarak kabul edeceğiz diyor.
Yani burada demek istediği kopyala yapıştır yapma. Daha önce yapılmış bir çalışmanın aynısını kopyala yapıştır yapma. Yapılmış bir çalışmanın aynısını sen de tekrar yapabilirsin diyor. Bu bizim işimizi çok kolaylaştırıyor. Yani önümüze bir örnek koyup bu örneği yaptığı yolu, gittiği yolu yeniden biz de gidebiliriz. Böyle bir kolaylık sağlıyor. Şimdi Google'un akademik denilen bir kısmı var. Scholar. Şimdi Google Akademik'te araştırma yaptığımızda çevre ve çevre koruma dediğimizde bununla ilgili yapılmış olan akademik çalışmalara ulaşabiliyoruz. <clears throat> Bunlara bakıp çalışacağımız konuyu seçebiliriz. Yavaş yavaş konumuzu netleştirebiliriz. Bura bir incelenebilir. Sonrasında da Ulusal Tez Merkezi yüksek lisans ve doktora tezlerini yayınlandığı bir platform. Yine YÖK'ün bir platformu. Çevre ve çevre koruma ile ilgili iki tane çalışma varmış. Biz bunu ya çevre koruma veya çevre diye baksak sayımızı arttırabiliriz. Şimdi 119 tane yapılmış çalışma. Bu çalışma Türkiye'de özel çevre koruma bölgelerinde doğal alanların etkin korunması ve planlanması için bir sistem önerisi. Sürdürülebilir gelişim ve çevre korumada yeşil enerji kaynaklarının rolü. Çok güzel. Yani yapılmış bir çalışmayı buluyoruz. İlgimizi çekecek, tekrar çalışabileceğimiz ve bilgimizin yetebileceği, imkanlarımızın yetebileceği bir yapılmış çalışma buluyoruz. Mesela Pamukkale özelinde bir bölgesel çalışma yapılmış. Aynı çalışmayı biz Konya'nın belli bir bölgesinde uygulayabiliriz. Ekolojik dil biliminde çevre koruması alanında Almanca Türkçe terimlerin karşılaştırılması. Evet. Bu da bir farklı çalışma. Eğer ilgisini çeken öğrenci varsa İngilizce ve Türkçe terimleri karşılaştırıp dil öğretiminden başvuru yapabilir. İki alandan olur. Çevre koruma ve uluslararası işbirliği, Boğazlar, beden eğitimi öğretmenin sporda çevre koruma ve geri dönüşüm bilgi farkındalık düzeyleri. Bu da bir çalışma. Burada beden eğitimi öğretmenleri yerine bilim sanat merkezi öğrencileri şeklinde bir çalışma yapılabilir. Çevre koruma, geri dönüşüm, bilgi ve farkındalık düzeyleri.
Buradaki PDF simgesine bastığımızda tezi indirebiliyoruz. Tezi indirdiğimiz zaman ihtiyacımız olan bütün içeriğe sahip oluyoruz aslında. Şu şekilde de göstereyim. Tekrar 2204B'nin ana sayfasına geldim. Burada proje yazım şablonu var. Proje yazım şablonuna tıkladığımız zaman bizim başvuru yapacağımız proje yazım şablonumuz bu. Yani buradaki kırmızı alanları dolduracağız. Buralara neler yazacağımızı da açıklamasını yapıyor. Biz bu proje mevcut, pardon, şeyimiz nerede? Şu beden eğitimi öğretmenleriyle ilgili olan. Bu yapılmış projede işte problemin durumu, araştırmanın önemi, amacı, varsayımları, sınırlılıkla tanımları verilmiş. Burada yöntem belirlenmiş. Şimdi biz de proje yazım şablonumuzda amaç kısmında biz bunu neden yaptığımızı, giriş kısmında bununla ilgili elde ettiğimiz araştırmaları buraya yazacağız. Yöntem kısmını bu yapılmış olan çalışmadaki veri toplama yöntemini kullanacağımızı belirteceğiz. Elde ettiğimiz bulguları nasıl analiz edeceğimizi de yine buradan faydalanacağız. Verilerin analizinde işte SPSS denilen program kullanılmış. Bunlarla veriler analiz edilmiş. Ne şekilde analiz edildiği yazıyor. Biz de ondan faydalanabiliriz. Sonuç ve tartışma kısmına geldiğimizde burada verileri, işte bulguları nasıl işlediğini anlatmış. Biz bundan faydalanabiliriz. Yani diyeceğim şey şu ki hazır yapılmış bir çalışmayı da kopyala yapıştır şeklinde değil ama bize yol haritası olsun, fikir versin diye yapılmış çalışmadan da faydalanabiliyoruz. Yani burada öğrencilerimiz işin içinde olması lazım. Bu işi nasıl yapılacağını, bu tarz böyle bir çalışmayı gözünün önünde tutarak, buna bakarak çalışmanın mantığını anlaması açısından önemli bir yarışma. Bir de 21. yüzyıl becerilerini de kazandırabileceğini düşünüyorum.
Çünkü biz okullarda bilgi verdiğimiz zaman bunun işte hayattaki karşılığını bu tarz yarışmalarda görebiliyor. Ve bu sefer işte takımla beraber çalışma becerisi olsun, işte bilgiye ulaşma becerisi olsun, farklı düşünebilme becerisi gibi becerilere sahip olabiliyor. Evet, proje yazım şablonumuz bu. Proje yazım şablonumuzun toplam işte 20 sayfayı geçmemesi gerekiyor. 2 sayfadan az, 20 sayfadan fazla olmaması lazım. İşte proje iş zaman çizelgesi o tezde olmayan bir kısım. Burada sayıyı biz arttırabiliriz. Bu öğrencinin biraz daha böyle planlı çalışmaya teşvik edilmesi için verilmiş bir bölüm. Ya bu tarz yarışmada başarılı olmak için ilk önce konunun doğru belirlenmesi lazım. Konuyu doğru belirledikten sonra uygun bir yöntem seçilmesi lazım ki uygun yöntem için işte mevcut bir tezden faydalanabiliyoruz demiştim. Oradan yöntemi direkt doğrudan bulabiliyoruz. Konuya hakim olunması lazım. Yani literatür taraması dediğimiz, kaynak taraması dediğimiz kısmın iyi yapılması lazım. Ve baştan SWOT analizi dediğimiz işte analizin yapılması lazım. Planlamanın yapılması lazım. Zaman planlaması, bütçe planlamasının yapılması lazım. En önemli kriterlerden birisi de doğru takım arkadaşını bulmak. Yani okulda çok sevdiği bir arkadaşı ile çalışması bir avantaj sağlayabilir. Ama burada şeyi görebilmesi lazım. Yani görebilmemiz lazım. Bu da bir tecrübe olacak. Yükü paylaşabileceğiniz, işte birlikte görevi dağıtıp birlikte iş yapabileceği bir arkadaş seçmesi lazım. Başarı için bu 5 tane kriteri gözetirse başarılı olur. Baştan da söylediğim gibi biz bu yarışmayla ilgili, TÜBİTAK yarışmasıyla ilgili çocuklara söylemiştim. Katılmak zorunda değiller ama süreci öğrenmeleri açısından, bilimsel düşünmeyi öğrenmeleri açısından güzel bir yarışma. Karar sizin. Öğrencinizle beraber düşünün, taşının, karar verin. Eğer biz bu çalışmaya katılacağız diyorsanız irtibata geçelim. Dediğim gibi öğrenci eğer başvuran sayısı çok olursa sizin desteğiniz gerekiyor. Benim danışmanlık şeklinde bir yardım olur ama bütün işi ben yapamayabilirim. Yani şeyi çok olursa, başvuru çok olursa ki burada zaten önemli olan benim bir şeyler yapmam değil, çocuğun sürecin parçası olması, çocuğun bir şeyler öğrenmesi, çocuğu sürece dahil edebilmek.
Evet sayın veliler, yani benim anlatacaklarım bu kadar. Karar verin. Birlikte çocuğunuzla beraber karar verin. Eğer çalışmaya devam edecekse ben şeyi vereceğim. Benim ders saatlerimi vereceğim. Ders saatlerimin haricinde kalan zamanlarda planlama yapacağız. Bir araya geleceğiz, çalışacağız. İyi günler dilerim. Kolay gelsin.